Sen oyna oyna ya.
Neden?
Oyna sen.
Tamam oynayayım.
Oyna sen. Gelecekler mi? Rüya gel. Ay anne, ahtım var, ahtım var, ahtım var. Aht intikam demek be. Ve aleyküm selam, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Hayır, izleyici geldi de.
Hı.
Kimsin, nesin? Bana bir anlatsana pembe koyun. Nereden ne izliyorsun beni? Ya gel ya. Biriniz gelsin. Heh, şükür 3 kişi geldi. Hoş geldiniz şimdiden. 3 kişi, 3 izleyicim benim. Hoş geldiniz. Ah Rüyacığım, çok şükür geldin. Çok şükür. Dedikodu var mı dedikodu? Dedikoduya ihtiyacım var. Biraz dökül.
Ah be. Dedikodunun alası olsaymış keşke. Hoş geldin Eda. Rüyacığım bu mesaj bildirimi ne acaba? Bakayım. Aydeniz Gocayeva'yı bir şey yapar mısın Rüyacığım eğer oradaysan? Gizler misin? Ya da dur ben gizleyeyim. 20 yaşındayım canım benim. 18 bir yandan nasıl oldum la? Allah razı olsun Rüyacığım. Canım.
Bir şey diyeyim mi? Yüzümü gösterebilir miyim?
Annen kızar. Kızar. İzmirliyim. Ayağım ne alaka? Bana bunu bir anlatabilir misin? Aleykümselam, hoş geldin. Birinin telefonu çalıyor. Annene söylesene, birinin telefonu çalıyor.
Anne! Telefonu çalıyor.
Telefon çaldı demin. Al gösterdim işte, ne var? Ayağımı. Şu Süleyman Norazat'ı bir şey yapar mısın? Ha bu arada Fenomen İsmet'i, Süleyman Norazat'ı bir zahmet engeller misin Rüyacığım? Lütfen. 40 numarayım. Canlı yayındayım zaten. Merhaba Burak Bey. 20 yaşındayım.
8 yaşını soruyor.
Küçüğüm ya, böyle küçük şey gibi gösteriyorum ya. O yüzden. Aleykümselam. Merhaba. Merhaba. Dereceli 5300 lira gözlüğüm.
Sanmam bir daha şey yapmam ya. Girmem. Çünkü ders çalışıyorum. Can 27 derken ne alaka? Ben çıkabilir. Çok yaşa. Aleykümselam. İzmirliyim. Ve aleykümselam. Aynen. Ders çalışıyorum biliyorsun zaten Rüyacığım. Rüya hangisi ise onu bir şey yap. Allah razı olsun. Şu Kırşehirli Bozkurt kırkı bir şey o. O engeller misin lütfen Kırşehirli Bozkurt'u? Kırşehirli Bozkurt'u lütfen bir engelle. Kırşehir Bozkurt kır. Eğer oradaysan Rüya.
Adam çıkıyor.
Ne yapacaksın Sinebi? Tövbe yarabbim. Rüyacığım. Redmi'yi de engelle. Redmi'yi de Rüya. Redmi Faruk Ciğerci'yi engelle. Tamam. Bak şurada Redmi ve Faruk Ciğerci var. Onu da engelle. Sinebi olan kız var mı diye konuşup duruyor. Faruk Ciğerci de var Cano. Onu da bir şey yap. Ay Allah razı olsun be Rüya. Bu ne lan? Ay teşekkür ederim. Sağ olun. Ava Queen ne diyor orada? Rüya bana bir söyler misin? Kötü bir şey mi? Ava Queen. Farkındayım. Sağ ol, sağ ol. Ay Allah razı olsun be Rüya. Sağ olasın, teşekkür ederim. Sorunuz var mı?
Abi ne lan? Abi ne? Sor. Ay, ay şakana. Bu Kadir Sarı Çiçeği de bir engeller misin lütfen Rüyacığım?
Hepsini,
Valla
hepsini rüyaya engellettiriyorsun.
Moderatörüm çünkü. 13-14 yaşında başladım. Ne bileyim ayak numaram kaç olduğunu. Bozkeçiyi de engelle. Sentez nakliyatı da engelle. Fred'i de engelle. Bana her kötü kelime hangisi olursa engelliyorsun Rüyacığım. Görmeyeceğim. Hoş geldin. Fred'i de engelle. Şey şey konuşup duruyor, canımı sıkıyor. Fred'i de engelle. Yoruyorum seni biliyorum ama bunu da engelle Allah rızası için. Bunu da engelle. Ne diyor ya? Sarıyor sarmasına da bazıları küfür yazıyor. O yüzden kaldır. Heh. Ya sarıyor sarmasına da aslında. Sen kimsin peki Feride hayranı? Nesin? Biraz konuşalım ya. Dedikodu var mı? Dedikodu, dedikoduyu söyle. Dedikoduyu söyle.
Oo.
Gerçekten artık gözümü gösterebilir miyim? Neden?
Annen kızar kuzu.
Neden?
Küçük çocuksun yani, görmelerini istemiyorum o yüzden. Selam. Sıla Dündar'ı çok sevdiğim belli. Peki Moana'yı seviyor musun? Biraz bahsedin kendinizden ya. Kimsiniz, nesiniz? Bahsedin biraz, tanımak isteriz sizleri. Moderatörüm de öyle.
Ben yüzümü göstermiyorum.
Ha?
Yüzümü göstermiyorum.
Neyi göstermiyor?
Yayın yapıyorum da Adile abla.
Ha ayrıca bir şey yapma.
Neden?
O yayın yapıyormuş.
Ama ben çok canım istiyor.
Hayır Buğra.
Bir kere yapar.
Senin yaşın küçük yani.
Ya.
Evet, yaşın
Ondan.
Ama 6
Şimdi
küçük diyorum.
yaşında.
yaşın küçük ya senin. Onun yaptığı yayın yaşı 18 yaş üstüdür.
Evet.
Ondan. Al enişte.
Peki ben 18 yaşında olarak kabul ediliyor biliyor muyum?
Hayır.
Peki Arda Güler gelsin ne yaparsın? Yerine birdenbire. Çünkü o da 18 yaşında.
Gelsin. Ama sen daha küçüksün o yüzden.
Evet. Çünkü o 18 yaşında.
Evet.
Burası Arda Güler'den büyüksün hala. Çünkü 18 yaşında. Hatta o da 19 yaşına daha girmiş olabilir.
Neyse kimse yazmıyor ya. Ben yayını kapatıyorum şimdiden canlar. Öpüyorum. Rüyacığım. Kimse yazmıyor. Öpüyorum şimdiden gözlerinizden.
Biraz yok gibi izleyeceğim.